Tabii Mustafa'nın ve benim aslında şey bizim Konvansiyonel, geleneksel kar küreme aracından farkı buradaki başlığı bir kürek değil.
Tuzla karıştırdığımız suyu tankere ekliyoruz, tankere dolduruyoruz. Ardından pompa yardımıyla 150 ila 170 bar basınç arası püskürtmeyle basınçla yola püskürtüyoruz. Fazla kar olduğu zaman buradaki eritme başlığımızın açısını yola biraz daha dik konumunda getirip fazla su püskürtüyoruz. Biz Afyon'dayken, öğrenciyken kar kış boyunca sürekli kaldırımlarda, yollarda, geniş alanlarda belediyenin işçileri kar temizliği yapıyordu. O sıralarda da bizim bir açıkçası felsefemiz vardı diyelim. Her mezun olmuş bir mühendis öğrencinin mezun olduktan sonra, hatta mezun olmadan önce bir problemi bulup o problemi, herhangi dünya üzerinde bir problemi bulup o probleme bir çözüm üretmesi. Bunun üstünde düşünmesi, araştırma yapması. Öyle bir fikir vardı aklımızda. Sonra o belediyenin çalışan işçilerini öyle görünce yani dedim ki buna farklı bir çözüm üretebilir miyiz?
Bu arada yani TCO tabii Mustafa'nın ve benim aslında şey
Mesela mevcut durumda kullanılan kar küreme makinaları, solüsyon makinaları, havaalanlarında temizlik çalışmaları, kar temizleme çalışmaları yani tabiri caizse kara düzen şeklinde gerçekleşiyor. Küreme olsa bile süpürme gerektiriyor. Çünkü yoldaki buzu tamamen, kaygan maddeyi tamamen ortadan kaldırılamıyor ve yavaş ilerleyiş var.
Gördüğünüz gibi burada
Önce suyu ısıtıp tuzla karıştırıyoruz. Yaklaşık 1/4 oranında suyun içine tuz ekliyoruz. Ondan sonra bunu aracın arkasındaki tankere yüklüyoruz. Tankerden yola veyahut da havaalanına, geniş alanlara bunu 150 ila 170 bar arasında basınçlarla püskürtüyoruz. Bu bizim eritme başlığımızda 6 sıra nozul var. Yoldaki kar, buz durumuna göre nozulları aktif veyahut da çalışmaz duruma getirebiliyoruz. O şekilde temizlik ilerliyor. Tabiri caizse keserek gidiyor buz veyahut da kar, anında eritiyor, anında temizliyor.
Peki onun geri donma ihtimali olmuyor mu?
Suya tuz kattığımız için suyun tekrar donma, sıcaklık donma noktasını -18 derecelere kadar düşürüyoruz. Ama ondan sonra su donsa dahi buzdaki gibi kayganlaştırıcı bir madde olmuyor, malzeme olmuyor. Çünkü böyle jelimsi bir kıvam alıyor. Yani teker onun üstünden geçtiği zaman onu yarıp geçiyor.
Basınçlı karışım buradan püskürtülüyor ve basınçlı ve ılık ve belli oranda tuzla karıştırılmış suyu püskürtme şeklinde olmasıdır. Yani geleneksel şeyden farkı budur. Bir küreme değil, çok başlıklı püskürtme lülelerden oluşan bir sistemdir. Peki nedir farkı? Farkı bu sistem daha çok mevcut yol temizleme, küreme amaç olduğu yerde kullanılabileceği gibi büyük meydanlar ve hava alanları gibi hızlı ve anında sonuç alınması gereken yerler için uygundur.
Mesela Konkar da bizim ilk baştaki ismimizdi. Konforlu Kar'dan onu düşünmüştük ama sonra